AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri, meclisten geçen Siber Güvenlik Kanunu C N N Türk'e değerlendirdi. İleri, muhalefetin veri güvenliğine ilişkin eleştirilerine de yanıt verdi.
Siber Güvenlik Kanunu mecliste görüşülerek yasalaştı. Kanunla Siber Güvenlik Kurulu oluşturuldu. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ihdas edilen Siber Güvenlik Başkanlığı Kurulu, Türkiye'nin siber güvenliğinin sağlanmasından sorumlu olacak. AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri, kanunu C N N Türk'e değerlendirdi.
Kamu kurumlarımızın ve kritik altyapılarımızın siber güvenliğinin e, sağlanması, buradaki kullanılacak siber güvenlik ürünlerinin kriterlerinin belirlenmesi, ekosisteme yönelik olarak, yani gerçek ve tüzel kişilere yönelik olarak kullanılacak olan siber güvenlik ürünlerinin sertifikasyonlarının ve standartizasyonlarının yapılıyor olması, e, Türkiye'nin siber güvenlik anlamında topyekün bir şekilde sınıf atlamasına işaret ediyor.
Dünya genelinde siber saldırıların geçtiğimiz yıl yüzde yetmiş beş oranında arttığı vurgulanıyor. iki bin yirmi beş yılında siber saldırıların küresel ticarete etkisinin ise on buçuk trilyon dolar olması bekleniyor. AK Partili İleri, siber dünyada tehditlerin karmaşıklaştığı bu dönemde Türkiye'nin siber güvenlik altyapısını güçlendirmesi gerektiği görüşünde.
Siber güvenlik alanına ayrı bir önem atfediyoruz. Çatısı kuruldu, genel çerçeveyi yerine e, oturtmuş olduk. Türkiye'nin dijital dönüşüm süreci içerisinde de önemli bir e, kilometre taşı olarak görmemiz lazım.
İleri, muhalefetin kanuna ilişkin eleştirilerine de yanıt verdi. Başkanlığın Devlet Denetleme Kurulu'nun doğrudan denetim alanına girdiğine dikkat çekti.
Evet, bazı durumlarda e, başkanlık e, verilerin kopyasını çıkarma ve hatta el koyma hakkına sahip olacak ama bu kesinlikle ve kesinlikle yargı denetiminden bağımsız bir e, yetki olarak e, konumlandırılmadı. İdari anlamda Sayıştay denetimine bağlı bir e, başkanlıktan bahsediyoruz. Herhangi bir kamu görevlisi e, bu kanun metninin ruhuna aykırı olarak e, veya e, temel ilkelerdeki e, aksettirilen yönergeye aykırı olarak herhangi bir el koyma, e, veri işleme e, hakkına sahip olmayacak. Bunu yaptığı takdirde de görevi kötüye kullanmaktan dolayı yargılanabilecek.